Yanlışlıkla dağıtılan elmaslardan Brawl Stars'ın bazı ülkelerde yasaklanmasına kadar, bazı karakterlerin gizli animasyonları, farklı dillerdeki isimlerin anlamı, ustalık ünvanlarının çok farklı anlamlara gelmesi ve Brawl Stars'ın kaderini tamamen değiştiren şeyler. Brawl Stars'ın düşüşü ve tekrar yükselişi. Brawl Stars'ın içerisindeki gizli oyun, Supercell'in bile tahmin edemeyeceği üzere bütün Supercell oyunlarını geride bırakan Brawl Stars. Ve size bu uzun bilgi videosunu hazırlamış aciz bir YouTuber. Ben Supercell içerik üreticisi Lord Enzel ve birazdan Brawl Stars'taki en ilginç yüz bilgiyi göreceksiniz. Ve bu video toplamda beş bin beğeni gelirse bu videonun devam serisi olarak Brawl Stars'taki en ilginç iki yüz bilgi serisi de gelecek. Ayrıca çok hızlı bir duyuru yapmak istiyorum. Çok sevdiğim bir arkadaşım olan Onur Kağan bir tane kanal açtı. Kendisine abone olmak isterseniz kanalın açıklama kısmında bırakıyorum ve bu bir reklam değil. Hayır, para almadım çünkü gerçekten arkadaşım. Elmas kapmaca beşe beş modunda son saniye kadar beklersen toplamda elli altı tane elmas elde edebilirsiniz ve aynı bu şekilde oluyor arkadaşlar. Birazdan Pam'in duyacağınız bu sesi
Wham bam, here comes Pam!
bin dokuz yüz yetmiş dört yapımı Friday Foster filminde afişle kullanılmış bir cümle ve orada Pam filmin başrol ismindeydi. Eğer oyunun dilini Japonca'ya çevirirseniz Max ve Emz'in isimlerinin çevrilmemiş olduğunu göreceksiniz. Bu gördüğünüz Türk oyuncu aynı anda iki tane Brawl Stars açarak bir şekilde ikili hesaplaşmayı kazandı. Garip bir şekilde aynı anda iki tane Brawl Stars tek telefonda açtı ve iki tane savaşçı hareket ettirdi. Bo karakteri Brawl Stars'ta enderliği en fazla değişen karakter. Önce destansı olarak başladı, sonra süper ender oldu, sonra kupa yoluna eklendi, yani sıradan oldu ve ondan sonra ise tekrar destansı oldu. Oyunda Ruffs'ın ultisi hasar vermesine rağmen ne kadar vurulduğunu tam olarak göstermez. Bu Brawl Stars'ta bundan tuhaf bir hata. Ruffs'ın ilk aksesuarındaki kum torbaların canları sabit değildir. Ruffs'ın seviyesi arttıkça kum torbalarının da seviyesi artar. Jessie karakterinin kırmızı ejderha kostümü arka planı özelleştirilmemiş tek kostümdür. Brawl Stars'ta çok fazla bot var, bunun farkındayım. Ve bir hesabın bot olup olmadığını profiline girip hesap oluşturma tarihine bakarak anlayabilirsin. Normal bir oyuncuda tarih herhangi bir tarih olarak gözükürken botlarda bu tarih sıfırdır. Brawl Stars günümüzde Rusya, Belarus, İran, Suriye, Kuzey Kore ve Kazakistan gibi beşten fazla ülkede yasaklanmıştır. Bu da potansiyel oyuncu sayısının yüzde otuzdan fazlasının kaybedilmesine sebep olmuştur. Çift hesaplaşma modunda önceden üç tane kuru kafa vardı ve şu an iki tane kuru kafa var. Ama eğer istatistikler bölümünden bakarsanız halen eski üç kafalı ikonu görebilirsiniz. Brawl Stars ilk çıktığından bu yana yirmiden fazla logo değiştirdi. Fakat hiçbir zaman kırmızı renk tek başına kullanılmadı. Supercell'in diğer oyunlarına bakarsanız iki bin on altıda yaşanmış bir tane kampanyaya destek amaçlı oyunlarının simgesinin kırmızı yaptığını görebilirdiniz. Fakat Brawl Stars iki bin on altıda yoktu. O yüzden Brawl Stars'ın logosu hiçbir zaman kıpkırmızı olmadı. Eğer Brawl Stars'ın Çin sürümünü oynuyorsanız Çin sürümünde her zaman mega kutuların olduğunu görmüşsünüzdür. Fakat Brawl Stars'ta yakın zamanda düzenlenen eski Brawl Stars etkinliğinde mega kutular zaten oyunda olduğu için özel görünsün diye onları mora boyadılar. Oyunda birçok karakterin ustalık ünvanı farklı dillerde değişiklik gösterebilir. Çeviri olarak bahsetmiyorum, tamamen anlam değişikliği açısından. Brawl Stars'ı Türkçe oynuyorsanız Colette'in ustalık ünvanı koleksiyoncudur. Fakat Brawl Stars'ı Almanca yaparsanız Colette'in ustalık ünvanı psikopat olacaktır. Eğer Brawl Stars'ı silip tamamen bırakırsan hesabını kurtarmak için yüz seksen günün var. Geri dönmezsen hesabını Supercell kalıcı olarak banlayabilir. Oyun ilk çıktığı zamanlarda iOS cihazlarda Android'de olmayan bazı görsel ayrıntılar vardı. Fang'in Cadılar Bayramı'ndaki bu kostümü veya Baby'nin sopasındaki bu gülen yüz gibi denilebilir. Bir zamanlar Brawl Stars'ta oyunda T N T mekaniği vardı.
Fakat oyuna bir sürü duvarları kıran karakter gelince T N T oyundan kaldırdılar. Bir zamanlar Sprout'un ultisiyle hareket edemeyen şeyleri hareket ettirebiliyordunuz. Ve bu da iki tane kuşatma kulesinin birbiriyle savaşmasını bile mümkün kılıyordu. Oyunda bir hesaplaşma haritası altmış altmış kare boyutundadır. Ve bu hesaplaşma haritası tamamen üç bin altı yüz kareden oluşur. üçe üç harita modları ise otuz üçe yirmi bir kare olup toplamda altı yüz doksan üç kareden ibarettir. Brawl Stars topluluk etkinliklerinde toplamda kırk milyondan fazla elmas hediye etmiştir. Ve bu miktar toplamda iki milyon dolarlık bir gelir kaybına denk. Ve Brawl Stars gerçek hayattaki mimlere bayağı bir atıfta bulunuyor. Amber'ın This is Fine adlı bu animasyonu bildiğiniz bir mimden alıntı. Surge'in iskelet kostümü ilk çıktığında hiper şarjını etkinleştirdiğinizde Surge tamamen kel kalıyordu. Otis'in bu kostümü ayağını yere yüz altmış B P M hızında vurur. Ve bu da Daft Punk'ın Get Lucky adlı şarkısı da aynı tempoya sahip. Eskiden Piper'ın profil simgesinde diş yoktu. Topluluk bununla dalga geçtiği için Supercell buna sonradan diş ekledi. Colt'un bu kostümüyle Gene'nin bu kostümünün ayak tabanları tamamen aynıdır. Ve bunu nasıl fark ettiğimi bana asla sormayın. Oyundaki bütün triolar arasında Vahşi Batı triosu, Shelly Colt Spike ve Kar Oteli triosu, Gale mister P Lou tamamen aynı sınıfta yer alan savaşlardan oluşur. Bu gördüğünüz evcil hayvan bir zamanlar Melekler versus. Şeytanlar etkinliğinde bir tane star hediyesi açarken oyundaki en iyi ödüllerden bir tanesini kazanmayı başardı. Gene karakterinin bu gizemli eşyası Gene'nin ustalık ünvanıyla aynıdır. Şeytanlar versus. Melekler modu varken Bonnie ile beraber ultinizi kullanıp iki tane Bonnie yapabiliyordunuz. Bildiğiniz klon oluyordu. Bu taktik pek işe yaramıyor gibi gözükse de sıcak bölge gibi oyun modlarında hem haritayı doldurup hem de etrafta düşmanları öldürmenize işe yarıyordu. Sam karakteri oyunda en fazla ses dosyasına sahip olan karakter. Fakat Buzz'ın Godzilla kostümünü sayarsak Buzz'ın yetmiş dokuz tane ses repliği vardır. Charlie ile beraber kozaya girip haritada zıplama tahtasını kullanırsan haritada asılı kalabilirsin. Bu bilginin doğruluğundan emin değilim ama söylemek istiyorum çünkü bu bilgide Edgar var. Edgar oyundaki bütün enderlikteki kostümlere sahip olan tek karakterdir. Tabi son zamanlarda bir sürü kostüm eklendi. Bu bilginin doğruluğunu sizin de kontrol etmenizi istiyorum. O yüzden yorumlarda lütfen belirtin. Oyunda ağlama rozetleri arasında farklı grafiğe sahip olan iki tane karakter var. Bunlardan bir tanesi Mandy ve diğeri de Mandy'nin şeker arkadaşı bu at. Robotların ağlama emojisinden bahsetmiyorum. Onlarınki tamamen bildiğiniz gres yağı. Kesin olmayan bir bilgiye göre Brawl Stars'ın oyun dosyalarında Brock'un ismi aslında Roket Kız'dır ve Amber'ın ismi aslında Ateş Adam. Yani Brawl Stars aslında bu karakterlerin cinsiyetini farklı olarak çıkartmayı planlamış. Squeak'in bombaları kırmızı takım veya mavi takımdayken farklı sesler çıkartır. Brawl Stars'ta takım kodları sekiz karakterli ama on beş karaktere kadar girebilirsin. Bu da demektir ki ileride Brawl Stars bu oyunu çok genişletmeyi düşünüyor. Brawl Stars'ın paylaştığı çoğu görselde Sprout ismini görebilirsiniz. Ve insanlar Sprout ismini görünce doğal olarak bunun yeni bir karakter olduğunu düşündüler. Fakat bu isim Star Park'taki streslenmiş karakterleri gösteriyor ve Brawl Stars bunun hakkında bir açıklama yapmadı. Oyundaki Buzz Işık Yılı kıyametini saymazsak Brawl Stars'ta en fazla kullanım oranına sahip karakterlerden bir tanesi Mortis. Fakat bu kullanım oranına rağmen en fazla kaybetme oranı da Mortis'e sahip. Mortis mainler özür dilerim. Çoğunuz gerçekten de güzel oynamıyor galiba bu oranları görünce. Açıklama kısmında bulunan bu linke basarak oyunda üç tane ücretsiz hediye alabilirsiniz. Fakat bu hediyeyi önceden aldıysanız şu an bunları alamazsınız. O yüzden siz yine de bir basın deneyin arkadaşlar. Brawl Stars'ın Star Park animasyonunda gözüken bu karakter oyuna halen eklenmedi. Fakat çok kişi bunun Angelo olduğunu düşünüyor ve Brawl Stars bize Angelo'yu yaklaşık beş altı sene önce, daha doğrusu dört beş sene önce bu animasyonda göstermiş olabilir. Siz bu karakter hakkında ne düşünüyorsunuz lütfen yorumlarda belirtin. Oyundaki güç yüklerini toplayarak Brawl Stars'a ulaşabildiğiniz en fazla güç puanı arkadaşlar doksan dokuzdur. Ve bunu yaklaşık dört sene önce bütün YouTuber'lar denedi. Hatta dostluk savaşı oluşturup bunu siz de deneyebilirsiniz. Mortis karakterinin enderliği destanstan gizemliye çevrildiğinde Mortis'in şapkalı kostümü kaldırılmıştı.
Fakat oyuncular buna çok tepki gösterdi ve Brawl Stars bu kostüm için oyunculara bir güzellik yapmaya karar verdi. Ve artık oyunda Mortis'in iki tane kostümünü görebilirsiniz. Hem şapkalı halinde hem de şapkasız halinde. Aynı durum gümüş kostüm ve altın kostüm için de geçerli. Dynamike'ın stres şarkı aksesuarını alırsanız Dynamike etrafında yirmi tane dinamit patlatır. Brawl Stars'taki bütün karakterlerin boy ortalamasını alırsanız Brawl Stars'taki en kısa karakterin Tick olduğunu göreceksiniz. sekiz bitin ustalık ünvanında gördüğünüz bu ünvan eskiden bilgisayarları başlatmaya yarayan bir komut olarak kullanılıyordu. Brawl Stars Rico'nun bu kostümü üç yıl önce ücretsiz olarak dağıtıldı. Ve eğer bu kostümü o zaman alamadıysanız hiçbir zaman alamayacaksınız. Brawl Stars'ta en son çıkan Süper Ender yaklaşık üç yıl önce çıktı. Ve oyuna uzun süredir Süper Ender karakter eklenmedi. Brawl Stars'ta en kısa isimli karakterimiz Bo. Çoğu kişi bunun R T olduğunu düşünebilir. Fakat R T'de aslında üç tane harf var. Brawl Stars'taki en ünlü savaşçının Piper olduğunu biliyor muydunuz? Çünkü Brawl Stars Piper özel bir animasyon yayınladı ve o animasyon gerçekten çok yüksek bir izlenme sayısına ulaştı. Normalde Squeak'a bakarsanız Squeak'in arkasını görebilirsiniz. Yani yarı saydam denilebilir. Fakat altın veya gümüş kostümlerinde Squeak tamamen mat bir renge bürünür. Oyunda Willow karakteri aslında atıcı bir karakter. Fakat Brawl Stars Willow karakterini atıcı olarak saymıyor. Shelly'nin rozetlerinden gülme rozeti ve kalp rozetinin sesleri aynı.
Let's go get him.
Ve ikisi de Fantastico diye bir ses kullanıyor.
Fantastico! Fantastico!
Nita'nın jel ayıcığını hemen ölmeden önce Nita ile beraber atarsanız ve tekrar doğarsanız Nita'nın ayıcığının rengi ve Nita'nın kendisinin rengi farklı renkler olmuş oluyor. El Primo'nun bu ismi aslında İspanyolca'da kuzen anlamına denk geliyor. Yani birinci anlamına denk gelmiyor. Primo aslında birinci demek gibi düşünebilirsiniz. Brawl Stars'ın iki bin yirmideki Piper animasyonuna bakarsanız Piper animasyonunda gizli bir hiper şarj simgesini göreceksiniz. Yani Brawl Stars aslında hiper şarjları iki bin yirmi yılında düşünmüş. Brawl Stars ilk çıktığında beta sürecindeyken bir buçuk yıl boyunca dikey modda kaldı. Ve sonra ise global çıkmasıyla beraber yatay moda geçti. Brawl Pass'te şu anda elli tane kademe var. Fakat eskiden altmış kademeydi. Hatta bazı Brawl Pass sezonlarında yetmiş kademeye kadar çıkabiliyordu. Yeni Brawl Pass bu duruma göre daha avantajlı. Çünkü daha az kademe var ve daha fazla ödül veriyor. Brawl Stars çıkmadan önce düşünülmüş ilk ismi Project Laser'di. Ve Brawl Stars'ta sekiz bit karakterinin bir tane gizli oyunu var, Project Laser diye ve bu oyun Brawl Stars'ın eski ismini atıfta bulunuyor. Brawl Stars'ın en fazla izlenen ikinci animasyonu ise Barley'in Last Call, yani son çağrı animasyonu. Bu animasyonda on beşten fazla karakter gözüküyor. Brawl Stars ilk çıktığında oyunda zaten elmas kapmaca ve hesaplaşma modu zaten vardı. Ve Brawl Stars'ta ilk eklenen oyun modu savaş topuydu. Brawl Stars'taki kromatik enderliğin kaldırılmasının üstünden tam bir yıl geçti ve Brawl Stars'taki kromatik enderliği tam olarak Aralık iki bin yirmi üçte kaldırıldı. Brawl Stars'taki parayla satılan ilk karakter Chuck karakteri oldu. Ve Chuck karakterini erken erişimdeyken hemen alabiliyordunuz. Brawl Stars ilk çıktığında toplamda yirmi tane rütbe vardı ve şu anda bu rütbe sayısı elliye kadar çıkartıldı. Hatta elli bir denilebilir. Çünkü max rütbesi var, bir de elli rütbe var. Brawl Stars'taki bir efsaneye göre Lord Enzel kanalına abone olursan Brawl Stars sana yüz elmas gönderebilirmiş. Tabi şaka yapıyorum, göndermeyebilir ama sen yine de abone ol.